Hileni herkesten gizleyebilirsin ama benden gizleyemezsin.
Ne hilesi? Hile falan yok.
Konuşmak yok, devam edin.
Ne oldu? Şimdi de gülebiliyor musun İskender?
Senin kim olduğunu biliyorum Cenk. <laughs> Boşuna uğraşma.
Ne yaptın? İnternetten mi araştırdın ha? Sen kafayı bana fena taktın galiba.
Aynen öyle.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Yakaladım seni zaman bozan.
Bırak beni. Ne saçmalıyorsun sen? Dediğin hakkında hiçbir fikrim yok.
Artık kaçamazsın. Buraya kadar.
Kazanan Mavi Ay.
Nasıl? Olamaz. Nasıl olabilir ki bu?
Yalnız bu zaman bozan da çok uyduruk bir isim ya. Daha iyisini bulamadınız mı?
Bir dakika, bir dakika. Bir şey dönüyor burada. Ayrılın. Şu anda skor iki iki. Daha bitmedi. Son maçı alan kazanır.
Asya hazır mısın? Günlerdir.
Ne oldu oğlum? Ne konuştunuz Cenk'le?
Anlatacağım baba, merak etme.
Son karşılaşmadan önce on beş dakika ara.
Aa, ara mı? E, öyle olsun madem.
Ne? Yok artık, pes.
Ne diyorsun İskender sen?
İskender emin misin?
Nasıl buldun peki?
Pençe zaman bozulduktan sonra ortaya çıktı. Ve Cenk'in en başından beri bana karşı şüpheli hareketleri vardı. Yani düşünce size de öyle gelmiyor mu?
Vallahi düşününce bana da bir mantıklı geldi. Zamanbozanlar eşittir pençe.
Vay anam vay. Büyük bir oyunlar olduğunu biliyordum ama bu büyük değil. Mega büyük ya. Bunca zaman burnumuzun dibindelerdi. Ama ben onlara göstereceğim.
Sinan,
Oğlum dur.
bir şey yapmadan önce tam olarak emin olmalıyız. Gözlemleyelim. Öyle değil mi baba?
Öyle öyle. Önce emin olmalıyız.